Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere Supercell'in sizden saklamış olduğu bir tane ödülü göstereceğim. Koskoca oyun sizden bu hediyeyi saklıyor. Şimdi hediyeyi almak için önce ayarlar kısmına tıklayın. Ardından aşağıda hazırlayanlar kısmı var. Buraya tıkladıktan sonra iki dakika bekleyin böyle. bir buçuk dakika bekliyorsunuz. Ben zaten ödülü aldım. Size ödül olarak şöyle ben göstereyim. Şöyle size Sikim Sonic bir başarı rozeti veriyor. İşte bu bir sır nokta nokta. Bunu isterseniz flamanızı ekleyebilirsiniz. İsterseniz de eklemeyin. Ee, ya bu kadardı. Şöyle biz maçlarımıza geçelim. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz videoyu alt taraftan beğenebilirsiniz. Şöyle yine P K destesiyle girdim. Tamam, ortadan bombacılar attı. Buna kodumun Afganları. Oradan ayrıca Goblin kafesi on numara bir kart. Her videoda diyorum. dört iksir olmasına rağmen biraz geç attık şunları. Ana kuleyi açma. Tamam orospu çocuğu. Madem kullandın sen onu. Bizim hakkımız seni sikmek şu an. Bir de öfke atalım. Keşke... Hadi lan korumalar, git temizle onları. Koç bininci vurursun aslanım. Ananı sikeyim onu. Hani sırf ana kuleyi açsın diye oldumlar biliyor musun? İbne seni. Şöyle Goblin kafesini atak umarım. Bu arada dün bir tane short videosu attım ya. Video şu an üç yüz dört yüz izlenmişti bir günde. Bundan sonra short'a döneyim mi diyorum da hani gerek yok. Biz böyle normal olarak, doğal olarak Clash Royale'imizi atarız. Ondan sonrasına bakarız. Ayrıca farklı oyunlar çeksem mi? Bundan neredeyse birkaç ay öncesine çekiyordum çünkü. Şu an Clash Royale fazla ilgi gösterdiğiniz için Clash Royale olarak devam ediyoruz. Ne yaptın arkadan? E, tamam, bize Goblin Shine'e çıkalım. Şimdi senin bomba kulüben vardı. Bomba şeyi artık nesi kimse. Hocam biz o zaman şöyle ufaktan bir yardıralım. Şöyle bir oklar atacağım. Sırf kulenin canı biraz daha gitsin diye. Bir de öfke basalım. Keşke basmasaydık, kafamı sikeyim ben ya. Evet, bir özellik basak o zaman. Ananı sikeyim. Lütfen madenci veya atma dedim. Amını siktim. Tamam, yarraklığımızda şu an kuleyi kaybediyoruz. Şöyle korumalar attım da yine bomboş. Hiçbir sike yaramayacak. Sırf Valkyrie şey olsun, hediye olsun diye attım. Tamam, abartma. Tamam. O Valkyrie biraz kuleyi sikecek. Sen tamam, oyunun en güzel kartı dedik. Bak güzelsin dedik, milsin dedik de. Lütfen. Lütfen. Tamam, mızraklar vursun. Bizim dönüşümüz daha sağlam olacak. Ne yaptın? Hemen bir önüne Goblinstein atalım. Şöyle de koç bincisini şöyle ortalığa atalım. Elimizde öfke var. Umarım güzel bir atak çıkar bizim için. Hadi bastım öfkeyi de artı. Oklar bastım. Belki bir şey daha atarsa. Vur lan. Aslansın sen be. Bir tane daha koç binici çevirdim. Hadi lan. Daha şey kulesi dönmemiştir. Bir öfke. Kulesi dönmüş. Amına kodumun çocuğu. Ne ara kuleni döndürdün? Özellik basamayacağım. Tamam, güzel. Onlar kuleye aldı. Gayet iyi. Üç taca buradan oynar mıyız diyeceğim. Hiç gerek yok üç taca. Şuradan koç binicisi vursun. Umarım vurabilirsin. Tamam, ana kuleyi çekti.
Tamam ya, ben bu elemanın atakları savunurum bu arada. Direkt ortadan girmeyi tercih edecek. Şöyle artı oklar. Keşke kulübeye atsaydım da daha sonra atağa çıkardık. Neyse. Ya şu ibneliği yapacaksın değil mi? Bu arada oyunun süper mega çekilişli bir şey gelmiş. Herkes videosunu çekmişti. Benim çekmemin bir anlamı yok. Şöyle ortadan bir Pekka ile girek. Gayet iyisin Pekka. Bir de şunu basalım. Tamam. Kuleyi oraya kullandırttı. Bir öfke bassak kasırga atarsın değil mi? Öfkeli Pekka hadi. Hadi lan. Keşke oklar atsaydım da oraya. Neyse. iki bin üç yüz on ikiye kadar. Peki hocam, hiçbir sıkıntı yok. Yine madenci artık şey yapacak. Şöyle köprü başında biz onu keselim. İşte sıkıntıya girmek. Yani mal mal atak yapıyorsun. O madenciye daha bir şey atmayacağım. Elimizde koç minis. Şöyle atalım. Tamam, maç bu saatten sonra burada bitti artık. Bitti mi acaba derken. Tamam ya, orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah ya. Lan gittin gittin. Neyse. Yalnız kule canlarımız bizim niye eşit? Şöyle bir goblin kafesi. Oraya bir pek atsak hepsini temizliyor. Elimizde öfke de var. Tamam. Mızrakları saat su attı. Konuşamadım bir an. Şöyle bir öfke basalım. Bomba kulesi önce burayı gör. Ya sikeyim senin tom. Neyse, baskıya devam. Sen hala bu hata yapacağım mı? Bir de özellik basalım. Tamam, tekrardan bir koç minisi, artık yirmi saniyemiz var bir şeylerden. Hadi hocam, Tomur'u atma. Tamam. Lan oğlum bir tık yarrağı yedik ya, yok. Tamam, hiçbiri vuramadı ve İbne seni. Allah'ın ibnesi. Hadi lan şöyle ufaktan, yok be. Gitti maç. Geçmiş olsun. Şöyle hemen ikinci maçımıza geldik. Karşımıza Marco the Boss geldi. Ayrıca bugün pazar. Ne alaka bilmiyorum. Umarım keyifli geçiyordur. Siz evde kahvaltınızı yaparken, gerçi bu videoyu izleyemezsiniz. Bu video saat dörtten sonra geleceği için. Bir özellik basalım. Çok belliydi atacağım. O ona yetmez değil mi? Aslında yetermiş, iyi oldu. Hiçbir vuramadı oraya beş. iki de oradan sekiz iksir harcadık adam. Do gerçi dokuz iksir harcadı. Hemen bir koç binicisiyle hata çıkalım. Elimizde öfkemiz hazır. Bir öfke atak. İs-, iskelet ordusu ölsün. Oğlum iskelet ordusu mu kaldı sen kullanıyorsun hala? Neyse, demek ki kullanılıyormuş. Tamam, rakip de oynamamayı tercih ediyor. Ben de oynamamayı tercih ediyorum derken. Buraya, buraya atarsan benim ana kulem açılacak. Önüne bir şey atmayacaksın. Elit barbar mı atacaksın? Sen berbat bir oyuncusun. Geçmiş olsun. Şöyle hemen Pekka'mızı atalım. Ana kulemiz de açık. Şu fişekçiyi kessene orada. Bir tane short video. Dünkü attığım short videosunda gayet iyiydi. İskelet ordusu için şöyle bir elektroru. Valkür atmayı tercih ettin. Okey.
Git onu öldürebilirsin aslında lan. Bir tane daha vur. Tövbe Pekka. Hemen istikeyim Pekka. Tamam Valkür. Valkür öl. Tamam Valkür gayet iyisin. Şöyle bir koç misile tekrardan atağa çıkak. Elimde iskelet ordusu var şu an. Hazır Mega Şövalye senin amına koyayım. Her videoda olacaksın değil mi? İstisnası. Bir de onu çarpma attın oğlum. Neyse. Fişekçi at markasına bana yeter. Oğlum ne dersen yapıyorsun ya. Tamam. Mega Şövalye ölürsün. Gerçi orada iyi. iyi. Şu bölümde Goblinstein atalım. Ufaktan bir tanklayak. Orada hocam öfke yapsak şöyle. Atsak öfke yapsak. Güzel terim. Bir de arkasında koç minicisi. Elimizde oklar vardı. Hiçbir sike yaramayacak. Çünkü Mega Şövalyesi var. Evrim orospu çocuğu. Önce kafes. Zıplasın oraya. Ondan sonra bir Pekka. Amını sikeyim. Ne olur yetiş. Yetiş lan. Şuraya bir öfke atak. Yoksa o kule gidecek. Çok vurmasın bana yeter de bizim sol kule de yarrağı yemiş. Dur şunu şurada keselim. Vurma sakın. Tamam. Elimizde ee, özelliği hazır bekletiyorum. Tamam. Öfkeyi de kullandık. Hadi. Şuradan da bir hemen hadi lan Pekka demeye kalmadan Mega Şövalye cok diye yapıştırdı. Senin amına koyayım. Allahsız seni. Ee, sağdan bir elit barbar hata gelir mi demeye kalmadan önce şu kafes, sonra Pekka oğlum. Pekka'nın yaşaması lazım. Tamam, şöyle bir koç minicisi. Oklar hazır elimde. Şöyle bir oklar tahmini biraz yanlış mı attık? Geç geldi. Mehmet geç gelmişsin. Neyse erken gelmişsin. Hocam artık Evrimlik Mega Şövalyesi döndü. Tanıyorum oğlum ben. Ben biliyorum ibneleri. Şuradan bir Goblin kafesi. Sizin amınıza koyayım. Böyle var ya kart gibi. Yarrak gibi bir destek kullanıyorsun sen. Tamam iyisin Pekka. Şöyle hemen bir Goblinstein. Elimizde öfkemiz var. üç kata girdik hali hazırda. Şöyle hemen. Artık gitsen mi? Ya fişekçi ananı sikeyim ya. Ana kuleyi açtırdık. Hocam bir öfke hadi. Burada ataktan bir şey çıkarsa çıkar. Yok bir sikim almayacak yine. Derken İskelet ordusu için şöyle bir tahmin. Çok iyisin be, git vur lan. Ama çarpması var. Güzel. İyi lan. İki maçta da güzel oynadık bu arada. İlk maçı onda da iyi dayandık da bizim siktiğimize gitti maç. Neyse. Böyle yaparak hediyenizi alabilirsiniz. Şuradan da hemen şunu açalım, on beş tane. Daha bir şey. Neyse burada videonun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize bakın. Bu sezonu çok fazla kasamadım.
Çünkü ilk iki hafta sınavlardan dolayı gelmişti. Ama bu sezon kasmayı düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.